Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba hocam.
Merhaba.
Ee, iyi sahurlar. Ee, bir sorum olacak size.
Size de iyi, iyi sahurlar diliyoruz öncelikle.
Teşekkür ederim.
Nereden geliyoruz?
Azerbaycan'dan geliyoruz. Burada yaşıyoruz ama.
Ha, Azeris, Azerisiniz.
Azerbaycanlıyım. Evet. Evet. Aileme selamlar olsun buradan.
Peki biz biz de bütün Azerilere sevgilerimizi iletiyoruz.
Anneme, babama. Teşekkür ederim hocam.
Azerbaycan'da çok iyi izleniyoruz ama yani onu söyleyeyim.
Aynen öyle. Aynen.
Türkmenistan'da, hatta bugün Türkmenistan'da bir aile aradı. Özellikle dua istediler. Özbekistan, Türkmenistan e, ve diğer bütün Türkiye Cumhuriyetlerdeki bütün dostlara sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. Buyurun.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Bir ho- e, sorum var size hocam. Ee, büyü diyorlar. Ee, ben büyüye inanmıyorum. Ama büyü var mı yok mu diyerekten. Var mı sizce? <laughs> Yoktur.
<laughs>
<laughs> Bence yoktur ama herkes çok inanıyor büyüye. Büyü vardır.
Keşke büyü olma...
Her yerde var yani, Azerbaycan'da da. Herkes b- şeyin peşinde yani, baktırıyorlar, ediyorlar. Ters bir şey.
Evet, keşke büyü hiç olmasaydı. Evet. Yani sizin olmasaydı temenninize inanıyor, ben de katılıyorum da.
Evet.
Ama büyü vardır yani iki türlü büyü var. Sihir ve büyü. Bir göz boyayıcılık, el çabukluğu filan, göz e, sizi hipnoz ediyor bir şeyle. Siz olmayan şeyi var gibi görüyorsunuz. Bu, bu tür büyüler vardır. Bir de büyünün hakikati vardır. Büyünün gerçekliği de e, kişiyi yine etkileme, psikolojik olarak etkileme veya bir kısım diğer yaratıklardan, yani bu cin veya üç harfler diyoruz ya, onlardan istifade ederek, yani onlar göya cinleri, cinler de göya onları kullanarak bu tür faaliyetler yapıyorlar. Ee, Kur'an-ı Kerim sihirbazlardan bahsediyor. Hazreti Musa ile mücadele eden sihirbazlardan bahsediyor. E, Felak ve Nas surelerinde bu tür şeylerden Allah'a sığınılıyor. Onun için sihrin gerçekliği var. Ama sihre, sihir var diye sihiri etkilemek veya kötülüğünü engellemek için sihirin, efendim sihirbazlara, muskacılara, kahinlere, efendim bu fa, fala bakanlara gitmeyeceğiz. Bunların bize faydası yok, bunların zararı olur. Ee, ama sihir var, sihirin bir gerçekliği vardır. Ee, büyük günahlardan biridir yalnız. Çünkü insanlara zarar veriyor.
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Siz güne gitmeyin bir yere yani. Ama onun varlığını bilmemizde fayda var tabii.